Ama istedin ya tüm telleri, sen izlediğin kötü filmleri gerçek sandın öyle mi? Ama donla çok geçti raydan, artık duramam, yavaşlamam. Çok hızlı geçtim yanından, tutarsın sandın öyle mi? Ram pa pa pam, ram pa pa pam. Ram pa pa pam, ram pa pa pam.
Sağa sola koşup yoruldum. Soluklanacak yerinden oldum. Doyumsuzluğundan büyük korkun ama kendine itiraf etmen zor. Nasıl zor hatırlamak adını. Şimdi takıntı iş aradı mı? Hep geç atıyorsun ikinci adımı. Koşarak gelenler var sana, bin dereden su getirsem.